O halde şeytanın peşine takılmayacağız. Yani şöyle zannetmeyelim. Şeytan şurada yürüyor, biz de peşinden gidiyoruz. Böyle bir şey yok. Şeytan vesvese veriyor. Haram işle diyor. İçki iç diyor. Kumar oyna diyor. Anne babanı dinleme diyor. Efendim harama bak diyor. Haram işle diyor. Farzları, namazları terk et diyor. Boş ver KUR'AN okumayı diyor. Başka şeylerle meşgul ol diyor. Efendim vaktini şu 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 işlerle efendim heba et diyor. Şu eğlenceye bu eğlenceye dal diyor. Yani şeytan haram olan şeyleri güzel gösteriyor. Rabbimizin emirleri de çirkin gösteriyor, zor gösteriyor, ağır gösteriyor. Dolayısıyla bu vesvese şeytandan bize geliyor. Biz de ona uyarsak şeytana uymuş oluruz. Namazı terk edersek şeytana uymuş oluruz. KUR'AN okumayı terk edersek şeytana uymuş oluruz. Haram işlersek, içki içersek, faiz alıp verirsek, efendim kızlarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı tesettüre riayet etmeden, efendim başı açık ya da vücudu açık bir şekilde, tesettürsüz bir şekilde yaşamalarına devam etmelerine rıza gösterir isek, şeytanın adımlarını takip etmiş olur, şeytana uymuş oluruz. Allah göstermesin. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bütün insanlığa şeytanın apaçık bir düşman olduğunu, helak olmamak için, dünyada huzurlu, ahirette de mutlu, ebedi saadetli olabilmek için şeytanın peşine takılmamamızı, Rabbimizin yoluna, peygamberin yoluna uymamızı bizlere önemli yüce kitabında mesaj olarak veriyor.